İyi günler değerli arkadaşlar. Bugün 24 Aralık Çarşamba. Ben Yavuz Öz, küresel piyasaları birlikte analiz etmeye devam ediyoruz. Bugün piyasalar yarım gün açık olacak, yarın ise tam gün kapalı olacak. O yüzden hacimsiz bir piyasa bizi bekliyor. Dün Amerika'dan merakla beklediğimiz 3. çeyrek büyüme verileri geldi. Veriler beklentilerin üzerinde gelirken bu verinin bu şekilde gelmesinin en önemli nedeni ithalatta yavaşlama ve düşüşten kaynaklı. Diğer yandan da tüketici harcamalarındaki artış aslında bu büyüme verisini destekledi. Geçtiğimiz haftaya baktığımızda enflasyon verisi ile alakalı bir belirsizlik vardı. Verilerin doğru hesaplanmadığını ve enflasyon verisinin yanlış hesaplandığına dair bir öngörü vardı. Bunda da haklılık payının olduğunu zaten söylemiştim. Şimdi bakıldığında dün gelen verilerde 3. çeyrek büyüme verisindeki fiyat endeksine baktığımız zaman beklentilerin çok üzerinde geldiğini gördük. Aslında işte bu durumda geçtiğimiz hafta gelen enflasyon verisinin doğru hesaplanmamış olacağını da bir şekilde göstermiş oldu. Tabii Noel nedeniyle şu an için özellikle büyük fonlar şu an için tatilde ve fiyat değerlendirmesi yapamıyorlar. Ocak 1 itibariyle ve ocağın ilk haftası itibariyle büyük fonlar yeniden pozisyonlarını değerlendirmeye alacaklar ve piyasalarda o dönemde bu gelen veriler doğru şekilde fiyatlanabilir diye düşünüyorum. Şu an için tabii ki piyasalar hacimsiz olduğu için yön şu an için belirsizliğini koruyor. Diğer yandan özellikle Japon Merkez Bankası'nın yene müdahale edeceğine dair bir takım haberler dolar endeksi üzerinde de baskı kurarken yenin değerlenmesini sağladı. Carry trade stratejilerinin özellikle çözülmesine neden olabilecek bir durum. Bu noktada da tabii piyasalar üzerinde bir baskı unsuru oluşturabilir diye düşünüyorum. Buna da dikkat etmemiz lazım. Altın fiyatlarına baktığımız zaman sadece Fed'in sene sonunda şu an için halen 2 faiz indirimi fiyatlanmaya devam ediyor. Dün gelen büyüme verisi çok fazla piyasalar üzerinde etki etmedi. Tabii ki bu etki etmemesinin nedenlerinden bir tanesi de Trump'ın Fed başkanını değiştirecek olması. Çünkü Powell görevi süresi dolacak. Yeni başkanın da faiz indirimlerine devam edeceği düşüncesi şu an için özellikle piyasaların 2026'da 2 tane faiz indirimi beklentisini korumasını sağlıyor. Tabii altın fiyatlarını sadece bu durum belirlemiyor. Aynı zamanda Venezuela ile alakalı olarak jeopolitik risk priminin artması da altın fiyatlarını destekliyor. Rusya-Ukrayna savaşı barış görüşmelerinin devam etmesine rağmen halen canlılığını koruması tabii piyasalarda güvenli liman algısını tetikliyor. Burada altın halen düşüşler bir alım fırsatı olarak görülebilir. Rekor yüksek seviyelere 4500 seviyelerine kadar yükseldi. Burada kar satışları gelebilse dahi düşüşler yine bir alım fırsatı verecektir diye düşünüyorum.
Petrol fiyatlarına baktığımız zaman Venezuela'nın gemilerine, Venezuela'daki tankerlere el konulması ve ablukanın giderek daraltılması ve özellikle yılbaşı sonrasında bir saldırı planları tabii ki petrol fiyatlarının da yükselişini destekliyor. Burada daha önce de söylemiş olduğumuz gibi haber akışları aslında bu noktada petrol fiyatlarının yükselişini destekliyor. Rusya-Ukrayna savaşındaki belirsizlik halen devam ediyor. Ukrayna Rus topraklarındaki petrol üretim sahalarını vurmaya devam ediyor. Bu da arz endişelerini belli bir miktar azaltmış olsa dahi şu an için küresel piyasalarda arz fazlası olabileceği düşüncesi petrol fiyatlarının daha yükselişinin önüne geçmiş durumda. Burada haber akışlarıyla beraber petrol fiyatlarının yükselişini sağlasa dahi sonrasında kar satışları görülebilir. Buna dikkat etmemiz lazım. Talep görünümü çünkü şu an için muallakta. Taleple alakalı iyimser tablo oluşmadan petrol fiyatlarında yükselişler kalıcı olmaz diye düşünüyorum. Nasdaq'a baktığımız zaman yapay zeka teması halen güçlüğünü koruyor. Fed'in faiz indirimleri ve özellikle yapay zekanın büyüme üzerinde olumlu etkisi ve enflasyonist baskının azaltacağına dair en yüksek taraftan yapılan açıklamalar bu noktada Kevin Hassett böyle bir açıklama yapmıştı. Tabii ki burada Nasdaq üzerinde olumlu yansımaya neden oldu. Yumuşak iniş senaryoları halen konuşulmaya devam ediyor. Ancak demin de söylediğim gibi aşırı değerlenme olabilir. Özellikle büyük fonların yılbaşı sonrasında yeni değerlendirmelerle belli pozisyonlarını değiştirebilirler. Bu noktada Nasdaq üzerinde baskı oluşabilir. Buna dikkat etmemiz lazım. DAX'a baktığımız zaman özellikle Avrupa bölgesinde büyüme konusunda halen endişeler var. Bu tabii ki şu an için DAX üzerinde olumsuz bir etkiye neden olmuyor. Çünkü küresel risk iştahı üzerinde bir artış var. DAX üzerinde olumlu bir yansıması görülüyor. Ancak dediğimiz gibi yılbaşı sonrasında DAX üzerinde de bu baskı hissedilebilir. Şu an için piyasalar biraz daha tabii ki hacimsiz olduğu için kısa bir bant aralığında hareketine devam edebilir. Bitcoin'e baktığımız zaman geçtiğimiz günlerde de söylediğim gibi 90 binin üzerinde kapanış, günlük kapanış yapmadıktan sonra Bitcoin üzerinde satış baskısı devam edebilir. Bu noktada şu an için olumlu bir hava şu an için yok. Belli bir yatay bantta hareketini devam eder. Yılbaşı sonrasında piyasalar daha net önünü görmeye başlayacaktır. Şu an için aşırı risk alınmaması gerektiğini düşünüyorum. Bugün için söyleyeceklerim bunlar. Hepinize iyi günler, bol kazançlar dilerim.